Şey, e, Sultan Hanım hiçbir şey beğenmiyor ya. Elinde üç kaldı.
Evet.
Üçü verebilmek için yapıyor bence.
Beğenmiyor musunuz hiçbir şeyi?
E, öne birinciliği oynuyor ya.
Yo, beğendiğimi söyledim. Kayınvalide benim puanımdan size ne?
Ne demek size ne? Burada yarışıyorsak biz tabii ki siz...
Siz, siz bana oynamadınız mı?
Biz hayır hiç oynamadım. Ben sizinle gayet hayır ben gayet adaletlice davranıyorum.
Bayağı güzel oynadınız. Bayağı güzel oynadınız. Rukiye Hanım da çok güzel oynadı. Siz de çok güzel oynadınız.
Ben hiç oynadığımı
Yani
Yani Oscar'ım olsaydı sizi
zannetmiyorum.
Aa, okey.
size verirdim.
O çok güzel ama o zaman.
Aday gösterirdim yani gerçekten.
Sevindim öyle düşündüğünüzü o zaman. İzlenim bıraktıysam ne, yani kendimi sevdim.
Ama kalıcı travma izlenim bıraktınız <laughs> bende. Yani öyle izlenim değil.
O sizin görüşünüz. O sizin görüşünüz.
Sultan Hanım her şeye bahane verdi. Çünkü üçü kullanması için her, hiçbir şey beğenmemesi gerekiyordu. Ee, Sultan Hanım sonuna kadar zaten her şeye ay kokuyor, ay öyle yapıyor. Aslında ye, hani koku yoktu yemekte ama onu öyle derse küçük yani neden verdin dediği zaman bahane kullanması elinde cebinde bahanesi olması lazımdı.
Valla Zuhal Hanım e, ilk geldiğinde ben panter lakabıyla anıldığını söyledi. Bir panterlerinizi görmedik.
Duruş.
Sadece gördüğüm puanları parçalamakla kaldı efendim.
Panterliğimi duruşumla gösteriyorum.
O nasıl bir duruş ya? Kedi gibi duruyorsunuz ama.
Panter duruşu.
Panter duruş.
Puanları parçaladı mı diyorsunuz?
Ya evet, puanları çok güzel parçaladı. Yani kendisi ilk yarışmacı olduğumuz için ilk puanı aldı ve onun üstüne asla çıkmadı. Veren hep altına indi yani. Hak verilince alınmıyor biliyorsunuz ve alınabilseydi alırdım ikinizin elinden de söke söke.
Aa.
O kadar iddialısınız.
Nereye ben anlamadım.
Evet. Hayır alırdım ya, artık geçmiş olsun, alamıyorum hayır.
Verdiğim puanları geri al. O kadar vermezdim diyor.
Yani yok, vermezdim. Yani Rukiye Hanım e, Panter Rukiye diye kendini tanıttı bize. E, ama herhalde ya beni gördü kedicik oldu ya da panter panter değilmiş. Atmış tutmuş yani, korkar mıyız acaba, hani çekinir miyiz, ona çok moy verelim bizi parçalar mı diye galiba oldu, değil ama. Rukiye Hanım panterim derken karşıdaki e, fili tabii göremeden söyledi bunu.
Ama şimdi şöyle bir şey, kedinin türleri vardır. Kediler ille birilerini parçalayınca e, şey olmuyorlar hani, e, kedi olmuyorlar. Duruşlarıyla kedi oluyorlar. Ben de o kedilerden biriyim. Panterler de zaten öyle yaparlar. Duruşlarıyla gelinlerini savunurlar. <laughs>
Ben hiç Rukiye Hanım'la panterlik görmedim. Masada Sultan Hanım'la benden başka konuşanı da bulamadım. Hepsi uyuyorlardı bence. Bu masada bir panter varsa o da benim.
Masada biraz hesaplaşma yaşanıyor. Tabii bugün final günü olunca, final günü de bana denk gelince biraz sonra gelinlerimiz de gelecek. Bu da balzamik sirkesi. Tuz atmış mıydım ben buna? Çok heyecan yaptım ya. Ben evde böyle değilim. Niye böyle oldu? Dünkü gelin de benim gibi olmuş galiba. Ama ben pes etmeyeceğim. Şimdi kayınvalidem gelirse yine başıma bir aksilik gelir. İnşallah gelmez, beni savunur. Zaten kaç gündür konuşmamış. İnşallah bugün konuşur ya. Beni savunması lazım şu an.
İştahımız da gitti bu arada bizim. Ne yapacağız?
Yemedin ki iştahın git.
Daha iştahımız açılıyor işte, yemeği bekliyor.
İştahımız açılır mı? Yemek az ara verdi mi yemek iştahımız gidiyor, bir daha yiyemiyoruz, kesiliyoruz.
Olur mu?
Daha çok yeriz o zaman.
İştahın açılır, iştahın.
Restoranlarda da ara ara getirirler. İyice acıkın da fazladan
Ara.
Yok ben inadına iştahım kaçınca yiyemiyorum.
sipariş verin diyor. Ya!
Evet. Peş peşe yemem gerekiyor.
Aa, çok boş diyecekler. Hiç bana yakışmadı ya. Ne yapacağım bilmiyorum.
Pek de iştahsız gibi durmuyorsunuz ama şöyle baktığım zaman.
Sevdiğim yemek olursa çok iştahlı yerim.
Ha tamam. Ha şöyle bir baktım da hani pek öyle
Ne var ya baktım.
Gayet güçlü kuvvetliyim.
iştahsız.
Niye ya? Ben hali...
Ha şimdi ben iştahsızım desem kaç kişi inanır?
Sultan Hanım, ben kendimle barışık bir bayanım.
Hanginiz inanırsınız?
Kendimi seviyorum.
Ama bakın e, kendinize fazla barışık
Ne yaptın?
Hiç beni, hiç...
olmak iyi değil.
Ne kendime çok...
Arada bir küselim. Küselim kendimize.
Hayır hiç küsmem hayata. Oo, kendimi çok seviyorum. Küsmem kendime.
Hayata değil, kendimize.
Kendime de küsmem.
E, zaten Pakize Hanım puanları aldıktan sonra e, iştahı iştahı kalmadı <laughs> onun gitti.
Çok acele ettiriyorlar var ya. Hiç sunumum da güzel değil. Çok üzgünüm şu an. Ay Pakize Hanım da iştahım kaçtı diyor. Sanki bir saat bekledi. Yapacak bir şey yok. İki tane elim var. Ne yapayım? Bir de panik yapıyorum.
Buyurun çıtır kabak, fırında makarna ve e, poğaça köfte. Ana yemek tabağımız. Size zahmet, kim bana peçeteliği uzatabilir? Kime yakın? Sizi yoracağım ama.
Gene en genci burada benim bu yıl.
Aa, olur mu?
Niye hep?
Pakize Hanım da genç.
Dün zaten böyle bir konuşma vardı içeride, hani konuşuyorduk. O diyor ki işte e, omuzlarım ağrıyor, tansiyonum, işte şekerim falan filan derken. Ay dedim çökerttiniz beni iki dakikada, hastalık, hastalık, hastalık. <laughs> Kendimi bir kötü hissettim.
Ben her hafta dinliyorum.
Ondan sonra yani gerçekten
Kim dedi hastayım diye?
Allah şifa versin.
Ee, senin orada belki moralini bozmak için kendim daha enerjik olmam içindir o.
Oo.
hasta olmanız mı?
Evet, politika uygulamışımdır.
Ay yok hayır, size üzüldüm.
Vay, psikolojik baskı diyor.
Evet.
Size üzüldüm. Ay dedim yazık bu yaşta bu hastalıklara sahip.
Yo gayet bak dincim. Gelin hanım, bu bizim ana yemek mi? Çok az geldi bana da.
Neyi var ki?
Evet beğenemedim.
Niye beğenemedin? Neyi?
E, çok az geldi. Bir tanecik baksana.
Az mı? E seninki daha az.
Bu ana yemek olarak geliyor ya hani bir tanecik ya. Çok az. Makarna evde herkesin yaptığı şey.
Makarna fırında makarna mı?
Evet fırında makarnayı da evet biliyoruz.
E her yemeği herkes yapıyor.
Ben beğenmedim diyeceğim. Dur ben bir yiyeyim tadayım ondan sonra diyeceğim.
Tat ondan sonra.
Bana diyorlardı ya yemeğin çok çay kaşığıyla vermişsin. Ama bugünkünde de ana yemekte zaten hani doyumluk bir şey de yoktu. Ana yemek değil oyalamacı geldi bence, bence de.
Ee, bir tane köfte yanında e, kocaman bir makarna biraz e, şey e, sunum açısından güzel durmuyordu. İki tane köfte olsaydı daha zengin dururdu tabağı.
Ne tabağı bu diyorlar, ne kadar az diyorlar.
Ee, köftem aslında iki tane koyacaktım. Ama yetişmedi, ne yapayım. İnşallah tadı güzeldir. Bunu kayınvalideme vereyim. Çok hoşlanmadım ondan.
Niye geç geldi bir servisimizde?
E, anca yaptı.
Anca mı yaptı? E biz mutfakta yemek hazır da hemen gelecek diye geldik.
Yok yani anca koydu. E, tamam e, kesti koydu onları şey yaptı.
He, bunda neyini kesti? Bunda kesilecek bir yer yok. Tek köfte. Bu da aynı.
Makarnayı onu kızarttı.
Tek tek kızartılacak. Ve kabak güzel kızarmamış.
Kabağı kızarttı.
Ha, kızarmamış hiç. Çiğ kalmış.
Bir yeseydiniz.
Bir tadına bak da ondan sonra konuş.
Kabağı yedim.
Sanırsam salatamız da mı gecikti? Beraber mi gelmesi gerekiyordu? Salatamız...
Yani salata niye öncesinde ya da yemekle aynı anda o
Evet.
Gelir şimdi, gelir koyudur.
esnada.
Hani beraber olması gerekiyordu da genel anlamda.
İçeceklerimi de soramadım. Son günde her şeyi eleştirmeye gelmişler. Annem de sağ olsun beni yakmış. Burada da yaktı.
Peki biz o zaman başlayalım. Bir hayli vakit geçti çünkü ana yemek eleştirisiyle Sultan Hanım başlasın.
Ben başlayayım hemen.
Gülnur salata Gülnur.
Yediniz herhalde değil mi?
Ha, yedim.
Buyurun.
Ee, fırında makarna olmamış. Hem tadı tuzu hiçbir yani şey yok. Bir, hiçbir şey yok yani. Tad alabileceğim bir şey bulamadım. Kabak zaten pişmemiş da, yani kıtır kıtır geliyor. Ee, köfteye de ben içine patatesi yakıştırmadım.
Ama poğaça köfte de konulur.
Ee, ama mesela kaşarlı köfte yapsaydı ya da
Patates, havuç. Kaşar da konulabilir.
Kaşar da koydu.
ha, daha güzel olurdu.
Kaşar da koymuş ama sanki.
Hayır,
Kaşar da koydu.
Var.
patates sufle,
Var.
Var var.
He he, kaşar da var.
patates köfte, hani iç hepsi böyle patates tarzı olunca.
Ha, iki patates.
Şimdi ben yerken sufle mi yedim acaba, yoksa sufleden kalan patatesi mi köftenin arasına koydu diye bir şey geçirdim aklımdan.
Neleri düşünüyorlar?
Ayrıntı ayrıntı.
Yok, onunla ne alakası var?
Evet buyurun Rukiye Hanım.
Zuhal Hanımcığım, ben köftenin tadını e, şeyini beğendim.
Hah.
Uyumunu falan beğendim. Kabak pişmemiş.
Hı.
E, fırında makarna da e, biraz yağlı geldi ama tadı tuzu var. Hani fena
Sultan
Tadı tuzu yok
değil.
Hanım hiç tat tuz
diyor.
Ya ben alamadım işte.
yok diyor.
Bana hani yavan, yavan gelmedi ama biraz bir tık yağı var. O da herhalde kaşarın şeyin bir araya gelince olduğunu
Makarna...
Ben beğendim tadını tuzunu diyor Rukiye Hanım.
düşünüyorum. Ben de beğendim.
Hayır, e, makarnanın e, tadı tuzu yerinde değil. Artı fırında az daha kalması gerekiyormuş. Hamurlu gibi geliyor insanın ağzına. E, üstündeki kaşarı da ben almaya çalıştım. Kaşarı bile kızarmamıştı. Kabak zaten oldum olasıya çiğ. E, köfteye sadece yani tadı da yoktu. Yapılış şekli de pek.
Peki Gülnur'a varsa sorularınız hem tabakla sunumla hem de yemeğin tadıyla ilgili söyleyin.
Poğaça köfte içine ne koydunuz?
İçine patates, havuç ve kaşar peyniri.
Ben hiç havuç tadı almadım ama.
Görüntüsü?
Görüntüsü
Görüntüsünde varsa
görüntüsünde yok zaten. Dışında sadece kıyma var.
İçini kesmediniz mi?
Dışında kö- dışında köfte şey köftenin dışında havuç nereden olsun?
İçini kestiniz mi?
E kestim.
İçinde havuç yok.
Görmedim.
Havuç gözüküyor içinde.
İçinde gözüküyor.
Gözüküyor havuç içinde. Niye yok?
Beğenmedim.
Sen de beğenmeyeceğin tuttu, beğenmedin.
Hiç mi bir şey beğenmediniz bu tabakta?
Beğenmedim.
Aa.
Hiçbir şeyi.
Evet.
Sen
Az yani beğenmedim. Yani,
Köftenin tadını da mı beğenmediniz?
köftenin tadı çok güzel.
yani o hafif kurtarır diyelim.
Hafif kurtarır.
Evet, ikisini arasında o iyisi diyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.